Merhaba arkadaşlar, hard deneyler devam ediyor. Ne olmuş buralarda ya? Hayda, hayda. Ne yapıyorsun burada?
Sen kimsin lan?
Ne yapıyorsun burada?
Ben SCP-96 olarak geçerim kardeşim burada. Şimdi bak bunları alırım bak.
Hayır.
Yaparım.
Hayır.
Aa vurma vur.
Bak döverim lan.
Bekle. Abimi çağıracağım bekle.
Kadın benim lan kadınlar. Gel lan buraya.
SCP-96 trebeyim oğlum ben bekle. Abimi çağıracağım oğlum bekle bekle.
Hayda.
Abimi çağıracağım bekle bekle. Kork lan benden.
Gel gel 90, hadi hadi yerimize gidelim de şu 173'ün yerinde yapacağız çünkü 96'nın yerini bilmiyorum.
Aa,
Yani heavy de heavy gibi bir yerde ama neyse. Burayı açsana, tepeden açılıyor bura.
tamam.
Hay ya uçamıyoruz, hard olacak bu sefer.
Makine yapmıyorum.
Kanka sen aşağıda dur, ben üstte durayım, yapacak bir şey yok. Hard.
Ha.
Açıl lan. İt kapı.
96 kapıları açamıyor. Ha ha ha.
Hayda.
Bu sefer işimiz kolay.
96'ya söveme lan. Bura açıl lan.
Kanka bu arada sana bir şey diyeyim mi? Oyuncuları yoksa yapalım ya. Yoksa ağzımıza vuracak. 96.
Harbiden yok ya. Kanka bu kapıyı açtım. Bu kapı hep açık dursun. Ben şimdi geliyorum. Ah geldim. Şimdi. Burayı koyalım, hazır mısın?
Ben bilim adamıyım. Ben bilim adamıyım kardeşim.
İlk başta bok gibi 96'yı koyacağım. Bak kalitesiz. Anladın mı yani? Hard deneyler. Şimdi birkaç tane klasiğimizi koyalım.
Ben koyarım efendim ben koyarım. Ya ne no?
Anana Epsilon 11 ne alaka? Lan lan helikopter. <laughs>
Ya
Kızıyor kanka bu arada. Ananın kızıyor, kaç. Kanka kaç.
ben öldürürüm. Ben öldürürüm kanka.
Kanka kaç. Lan çekil lan.
Ben öldüreyim mi bak? Öldürdüm efendim. Çok kolaydı.
<laughs> Öldürme öldürme. Öldürmeden yapalım. Şunu bir kesem de.
Ah. Bakma lan bana eşek.
Tamam de şimdi koyalım. Bu sefer biz batıp kaçacağız kanka. Gel. Bakıp kaçacağız, sonra klasiği yapacağız.
Bekle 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 bekle.
Gel gel gel.
Şöyle şey yapayım.
Hayda. Hayda.
Cesetlerini buraya asacağım. Neydi? Şey olsun.
Biz şey miyiz?
Neydi?
Hain mi yapacağız burada?
Bunları çamaşır asmacı olarak kullanacağız bekle.
Aa koltuğu.
Yok. 96'ya bakacaktım az daha. Baktım da ama fark etmedi yani.
Gel hadi bakalım gel. Hadi sen de bak. Hadi kaçıyoruz. Gel gel gel. Koş koş koş. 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 Lan nereden gideceğiz?
Vallahi kanka ben de süper silahımı aldım.
Ha, tamam buradan git.
Dümdüz dümdüz koş. İlerle oğlum.
Ay yanlış yere geldik sanırım. Ayarla. Ha tamam kaç kaç. Gel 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 gel.
Buraya. Klas hücresi mi?
Aha camdan izleyeceğiz lan 96'yı. Bakalım geliyor mu? Kızmaya başladı.
Abi dostum hayır. RP yapıyoruz. Hayır.
Art deneylerde bu bir ilk. İlk defa bizi kovalayan bir SCP. Tabi.
Bakalım.
49 azmış da evet.
Buraya onun şuraya bir tane arkadaşını koyalım. Buraya bir tane onu eski videolardan bir tane arkadaşını koyacağım.
Ananı geliyor.
Geliyor, harbiden geliyor. Eski videolardan arkadaşını koy. Geliyor arkamda. Arkamda, yemin ederim var.
Gelemiyor lan.
Ha ha ha, al bakayım.
Gelemiyor lan. Lan ne yapıyor orada? Anın
Hayır.
jump scare attı.
Yedi beni.
Lan al lan al lan al lan anın.
Bekle ben
Eyvah kaçıyorum.
ona bir arkadaşını getir. Ona en sevmediği silah getireceğim.
Şu an birisini öldürdü, bana doğru şey yapıyor lan. Tamam neyse kaliteleştirelim. Dur dur az daha öldürelim gel. Yerimize geri dönelim, koş hemen. Bu arada sesi gene kaldı. Şöyle bir full şey yapayım.
Hmm. Lan ne oluyor?
Birazcık oyun kastı çünkü her şey değişti. Kapıları açsana kanka gelirken.
Kanka şimdi bak.
Eyvah.
Dünyanın en iyi şeyini yap.
Neyse ya, burayı açmaya gerek yok. Buraya koyalım. Şimdi kaliteli 96'yı koyduk. Bak kaliteli.
Kanka 96'yı koyalım. Buraya Class D koyacağım.
Tamam klasiği koy, ona baktır. Al bak ben koydum.
I don't like this mi?
Lan klasiği lan klasiği kapıyı mı açtı?
Bana ne lan? Sen deneylerden kaçıyorsun demek ha?
Kanka bak bak bak. Yüzüne bak, hadi kaçıyoruz kaçıyoruz kaçıyoruz. Bak bak bak.
Ben kaçar. Ona eski bir arkadaşını koyayım mı yanına bak.
Aa gel gel gel. Sitenin alt kısımlarına ineceğiz. Koş.
Kanka bekle, ben şuraya bir tane 49 koyacağım.
49 koyma. Gel gel. Hadi gidiyoruz oğlum hadi.
Bekle.
Seni beklemem hadi.
Bir.
Gelecek, çok hızlı gelecek o.
49 koydum kanka, hadi bakalım.
Ha gel gel gel. Orası çarpıyor yalnız, dikkatli gel.
Oğlum SCP oynadık lan biz 20 yıl. Ne sandın sen bizi?
Hayda. Bu arada kızdı galiba. Ya galiba.
Zaten. Hayır. Geliyor kanka.
Yemin et. Ananı geliyor. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Geç.
Ben kaçıyorum vallahi kanka.
Ananı geliyor lan, 49'da beraber geliyor.
<laughs> Bitti. Kanka aç kapıyı, oraya şey göndereceğim ben.
Geliyor mu? Lan aç kapıyı. Ah!
Açılmıyor. Vallahi açılmıyor. Bunu bırakmak zorundayım eski dostum.
Nerede bu?
Görüşürüz.
Lan! Lan! Lan!
Aa! O 96.
Hayır. 96'ya zulüm yapacağım.
İntikamını alacağım.
Al intikamımı, al intikamımı.
İntikamını alacağım, bekle.
Geliyorum. Yeter lan. 96. Hop yapıyorum.
İkisinin de cesedini getiriyorum buraya dostum. Sana intikamının göstergesi olarak.
Yardıma geldim. Lan. Lan.
Şunların cesetlerini taşı usta.
Lan. Hayda. Hayda. Onu alalım kanka.
Şunların cesetlerini.
Bu bizim akşam yemeğimiz. Gel. Bana sal onu.
Gel gel gel. Ya kanka çok güzel bir şey geldi aklıma.
Sen 49'u taşı. Sen 49'u taşı. Gel gel, asansörle gidiyoruz hadi.
Veba doktor kanka, bu ne güzel.
Lan gelmiyor ha. Gel gel.
Lan gelme.
Asansör, burası bizim yerimiz bundan sonra dostum.
Hadi asansöre koy ya da bunu koymayalım, boş ver, o şey fakir. Fakir o. Bakayım başka 96 var mı? Yok. D class da koyayım kanka, yanımızda gelsin. Tamam.
Gelin beyler hadi.
Ha.
Hepimiz şey.
Hadi. Lan. Ah asansör.
9
Lan. Burası yoksa 939'un yeri.
Dostlar, hayır dostum.
Arkadaşlar evet, açıklıyorum. Eğer tekrar 5 like gelirse.
Hayır. 939 geliyor. Hayır.
Hayır. Hayır kanka şey eğer
3 like gelirse bu eşeğin videosunu çekeceğiz.
evet bu eşeğin videosunu çekeceğiz, hem de burada. Burada çekeceğiz. Şimdi ne yapalım? Ne dersin?
Öldüreceğim bekle. Ama öldürdüm.
Aa. Öl gel gel yerimize geçelim gel.
Özür dilerim. Tamam, hadi.
O zaman videoyu sonlandıralım gel.
RPG'den kendimi patlattım.
Videoyu sonlandıralım.
Hayır, sonlandırmayalım. Çok
Gel bak şunların yüzüne. Bak bunlardan kaçacağız kanka.
bence çok az oldu.
Koş kaç. Koş kaç. Kanka bunlar bizi ananı domaltır ama neyse.
Kanka asansörle yesek hiçbir şey yapamaz ha.
Hadi gel o zaman, hızlı ol hızlı ol. Sonra ağızda hepsi. Birazcık bekleyelim. Dur basma asansörü gel. Geliyorlar mı acaba? Gel. Şş, basma.
Bekle bekle, aklıma çok iyi bir şey geldi. Tam gelirlerken kapılarını bekle, çekil bir. Onların kafasına bu lanet olası şeyi atacağım.
Tamam. Ben de şöyle tarayacağım. O bana dönmesin bak. Heh. Birazcık bakmaya gidelim gel.
Ölürüz ama. Ve inanma beni lan. Yalnız öleceğiz ha.
Gelme.
Hayır.
Ananı sikeyim kaç. Ay pardon. <laughs> Kaç. Kaç. Kanka.
Ben onları öldüreceğim.
Asansörü basacağım koş.
Çıkamıyor ki oğlum.
Nasıl çıkamıyor? Oğlum obez mi lan bunlar?
Bekle, oraya bir şey. Çok iyi şeyler göndereceğim.
Hayda. Toplu kıyım mı yapıyorsun? Ananı.
Hayır.
Yeter lan. Allah. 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 15 Temmuz oldu.
Allahu Ekber.
Hadi videoya geldiğiniz için teşekkürler. Videonun devamı gelecek.
Lan neredesin sen?